Herkese merhaba. İsmim Abdullah Mutlu. Silivri Sanat Platformu Başkanıyım. Bugün burada Oğuz Aral Sanat Galerimizde Geçmişten Günümüze Biriktirdiklerimiz sergisinin ikincisini gerçekleştiriyoruz. Bu sergiyi yapmaktaki amacımız Silivri'li yerel yöneticilerimize, Silivri idare eden yöneticilerimize Kent Müzesi'nin ne kadar gerekli bir kurum olduğunu tekrar hatırlatmak için bu sergiyi yapıyoruz. Benden sonraki, bizlerden sonraki gelecek kuşaklarda bir veya iki kuşak sonra harap olacak, ortadan kalkacak, yok olacak eserlerin, yadigarlarımızın diyelim bir an önce zaptı raptı alınması, kent müzesinin kurulması amacındayız. Kent müzeleri bir kentin hafızaları, hafızası olmayan kentlerde sanat yürümez, bilim ilerlemez, tarım, ziraat, ticaret bunlar hepsi kadük kalır. Amacımız buna hizmet etmektir. Herkese sevgi ve saygılarımla. Hoşça kalın.
Silivri Sanat Platformu'nda olmaktan mutluluk duyuyorum. Sürekli değişik sanatçılarımızın sergilerini izlemekten büyük bir zevk alıyorum. Ben de bir müzisyenim. Aslında ben de sanatla uğraşıyorum. Ama bu apayrı bir şey burası. Mesela biraz önce gramofonu izledim. Çocukluğum aklıma geldi. İnsanın canı sıkılmaz burada. Ne kadar güzel. Herkesi davet ediyorum. Teşekkür ederim.
Merhaba, 1963 İstanbul doğumluyum. İsmim Arzu Başarır. Burada doğup büyümediğim halde Silivri'yi memleketim gibi benimsediğim için burada bir müze kurulması, bura halkının bizim elimizde mevcut bulunan eski eserlerden faydalanmasını istediğim için Silivri Sanat Platformu'yla görüştük. Onların talebi üzerine elimde bulunan bir Osmanlıca nutuk, bir de hayat dergileri mevcut. Öyle bir dönemi yansıtıyor ki bu hayat dergileri tam geçiş dönemi, eski Türkçeden yeni Türkçe'ye geçiş dönemi. Dedem bir matematik öğretmeni olduğu halde edebiyata meraklı olduğundan dolayı bunları saklamış. Ve ben de bir kütüphaneciyim. Osmanlıca okuduğum için benim de ilgimi çekmişti ve evimizde bunlar duruyordu. Bunun gibi Osmanlıca romanlar vesaire de var. Zamanı geldikçe, talep ettikçe Silivri Sanat Platformu'yla ve Silivri halkıyla paylaşmayı düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Herkese merhaba. Ben tiyatro sanatçısı ve tarihçi Ali Solmaz. Uzun süre biriktirdiğim, uzun yıllardır biriktirdiğim orijinal obje, belge ve fotoğrafların bugün sergisini açtık. Sanat Platformu adı altında Geçmişten Günümüze Biriktirdiklerimiz isimli sergimize tüm Silivri halkını davet ediyoruz. Onlar tarihin sessiz tanıkları. Orijinal objeleri çerçeve içine alıp koruma altına aldık. Daha sonra eserler hakkında bilgiler yazıp gelen kitleyi bilgilendirdik. Çok enteresan bilgilere ulaştık bu vesileyle. Tarih içinde geleceği barındıran en güçlü silahtır. Geleceğimizi tarihle inşa edelim. Geçmişini bilmeyen geleceğini bilemez diye Mustafa Kemal Paşa'nın bir sözü var. Dolayısıyla sözü şuraya bağlamak istiyorum. Tarih bir ruh gibidir. Hani nasıl bir beden ruhsuz yaşayamıyorsa, yürüyemiyorsa biz de hayatta tarihimiz olmadan yaşayamayız, yürüyemeyiz. Mesafe kat edemeyiz. O yüzden tarihimize hep beraber sahip çıkalım. Sizin vesilenizle Sanat Platformu Başkanımız Abdullah Mutlu abime kalben teşekkürlerimi sunarım buradan. İşte tarihimize böyle sahip çıkmaya çalışıyoruz. Herkese saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Sizleri sergimize bekliyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, eski olan hiçbir şeyinizi atmayın. Lütfen saklayın. Bunların bir eşi benzeri yok artık. İsmim Yılmaz Elmaslı. Selim Paşalıyım. Bu gördüğünüz eşyaların, gördüğünüz hepsi benim. Diğer arkadaşlarımın da var. Eski olan eşyaları lütfen atmayın ve değerlendirin. Siz sahip çıkmasanız birileri sahip çıkıyor. Eski olan her şeyi seviyorum. Teşekkür ederim.